Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza Riot Games'in dövüş oyunuyla çıktım. Oyun yeni çıktı arkadaşlar. LoL karakteriyle Street Fighter tarzı dövüş oynuyoruz ya da Tekken ya da Mortal Kombat tarzı. Şu an Ahri'yi biz yönetiyoruz. Jhin karşısında oynuyoruz. Kabaca şöyle size bir kontrollerden bahsedeceğim. Light atağımız var, medium atağımız var ve heavy atağımız var. Şöyle Jhin'in üstünde bir yapalım. Light atağı peş peşe yaptığınızda combo yapıyor. Medium atağı gösterelim peş peşe yaptığınızda. Medium atağın sonunda şu Proton Fire diye bir e, Magic skill'i var. Onu yapıyor. Aynı zamanda bunu Magic tuşu ve Light atağı beraber basarsanız da yapıyor. Şu da Magic butonumuz. Bu da Magic atakta kullandığı combo. Magic kombonuzu yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı farklı yerlerden yapabiliyorsunuz. Ee, şöyle fırlatma skillimiz var. Bu şey, Ahri'nin fırlatma skill'i. Ee, iki karakterle oynuyorsunuz aynı anda arkadaşlar. Şimdi bizim ikinci karakterimiz şöyle saldırıda onu da kullanabiliyoruz ya da saldırının herhangi bir yanında onu da e, karakterle değiştirebiliriz. Yukarıda iki can olarak var. Ahri ile Yasuo diye. Yasuo'nun da bu Magic skill butonu. Light attack, light attack peş peşe yapabildiğiniz zaman combo yapar. Medium attack sonunda o magic vuruşu yapar. Magic vuruşla bitirdi. Bir de heavy atağımız var. Heavy attack sonunda ulti skillini atar. Bu ulti skilliydi. Hatta şeye geçelim. Ahri'ye geçelim. Ahri'nin heavy atağının sonundaki ulti skillini görün. Bu öpücük de Ahri'nin ulti skill'i. Kontrollere alışması inanılmaz zor. Hani kombolar olsun, şeyler, hareketler olsun. Çok fazla e, combo yapabiliyorsunuz. Bakın bu taunt skill'i. Mesela şey var. Şu korunurken karakterinizi değiştirme, işte öbür karakterin siz combo altındayken çağırması.
Retire your weapons. Find a
Yani şöyle bir komboya maruz kaldığınızda bundan kurtulmak için ikinci karakterinizi çağırıyorsunuz yardıma. Öyle savaşa devam ediyorsunuz. Şöyle yine korunma defans skill'i var.
No, you don't.
Bu karakter değişme butonum benim. Korunurken karakter değiştiğimde bakın öyle surprise atak yapıyor bizim şey. Saldırırken işte her şekilde karakter değişme şeyini kullanabiliyorsunuz.
Evet, şimdi bir geri dönelim. Kabaca trainingimizi anlattık. Ben daha şimdiye kadar tek maç yaptım. Onda da ucu ucuna e, kazandık diyebilirim. Casual maç olarak yapıyorum. Şampiyon Select. Ben bu kankalarımla çok alıştım ya. Hani oyunu öğrendikçe e, şey yapacağız. Daha da alışacağım bakalım.
Ready, mage? No backing down.
Bu ufaklıkta çok yerde ufak bir şey. Bunu nasıl döveceğiz? Eyvah. Hakikaten bu, bu küçük olduğu için vuramıyorum ki. Oo, bunun mantarı da başımıza bela oluyor. Şöyle Ahri'ye geçelim. Diğer kankamız bayağı dayak yedi. Proton Fire'la güzel bir vuruş yaptık. Şöyle medium'dan güzel komboya devam etti. Adam öldü ama sırf biraz puan gelsin diye komboya devam etti diyorum. Evet, ultiyi dolduramadan kapışmamızı bitirdik. Ama bu ufaklıkla bayağı sıkıntımız var ya. Bu bak Ahri'yi çağırıp onun desteğini aldım orada. Güzel yakaladık. Ah, komboyu tamamlayamadım. Heh, bu spa'yı iyi yakaladım derken o da kankasını çağırdı. Şunu kombo ile bitirirsek o ölür. Şöyle hadi be, son vuruşu kaldı. Şöyle bir vuruşla onu bitirelim. Ufaklık geldi. Şöyle ah, Ahri'ye geçtim ama ufaklık yerlerde bize şöyle bir Proton Fire'la bitirelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar çok zor. Hani alışması, oynaması, tuş kombinasyonu hiçbir Mortal Kombat gibi değil. Hiç pratikte değil. Şöyle bir savaş daha yapalım.
Like leaves in the wind.
Günlük üç savaş şeyimiz varmış. Onu da tamamlamış. Göstermiş oluruz. Sonra rakibimiz de Ahri.
Şöyle bir şey kombo ile bitirelim. Şimdi eyvah. Güzel kaçtık Magic'ten. Komboyu başlatabilsem. Güzel. Eyvah. Ahri'nin yardımıyla kestik. Her eleman geldi.
No, you don't.
Ahri'ye geçelim.
Now get back! Heart on fire!
Proton'la devam ettik. Eyvah, havada yakaladı bizi.
Over here.
Şöyle fırlatma skin yapalım. Komboyu yakalarsak Proton Fighter'ı Fire'la iyi bitiririz derken gerek kalmadı. Şöyle bir hızlı quick combo ile başlayalım. Eyvah. Dur, kankamı çağıramadım.
Feel this.
Fena giriştiler bana ya.
Now get back! Your turn.
O kankam orada dinlensin biraz ikinci şeyde.
Now get back! Heart on fire!
Oo, o da bize Proton Fire atıyor.
Now get back! Heart on fire! Now get back! Heart on fire!
Bir zamanda attık. Tamam, Ahri'yi böyle aldık. Şuna da bir komboyla bitirelim. Şöyle kafasına uçarak çok zordu. Bu, bu gerçekten zorladı. Çiftli kombo değişikmiş, bak onun nasıl yapıldığını öğrenmem lazım. Evet arkadaşlar, bu böyle bir tanıtım videosu gibi olsun. İki savaş yaptık. Biraz kontrollerden bahsettik. Ee, serinin devam etmesini isterseniz ya da beraber oynamak isterseniz yorumlara yazın. Hem antrenman yaparız hem beraber oynarız. Görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler.